Gidelim sessizce. Bakalım. Aa, burada kimse yok. Şimdi buradan hemencik işte çıkabiliriz. Şurada duralım. Buradan git. Ay, gidecektik. Buradan gidelim, evet. Bakalım kimse var mı, yok. Aa, anahtara ihtiyacımız var. Şurada, evet, şurada duralım. Lazerlere değmeyelim. Çabuk gidelim. Çabuk çabuk. Bakalım buradan hemen koşsak. Ee, olur ya. Koş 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 koş. Gelemez buraya zaten. Gelemez. Burada olduğumu akıl edemez. Şimdi şuradan çıkıp şuradan koşup şuradan gidip, nasıl bir plan bu be? Şimdi önce gidip maske şey yapmam, üstümü değiştirmem lazım. Duvar kenarından gidelim. Allah. Biliyordum bu ışığın, ışığın yanacağını. Şu kırmızı. Aferin. Şuradan hemen ne yapalım? Şimdi şuradan koşsak, dur o adam geçsin. Şuradan hemencik koşsak, şuraya gitsek. Oradan da evet, ama hızlı olmamız lazım. Allah, yakalandık. İyi mi? Dur, hepsi şimdi peşimde. Ben şuradan, buradan mı geliyorlar? Neredeler? Gittiler mi? Ah, yolda benim için kısa oldu. Şuradan hemencik koşalım. Şuraya gidelim. Bir, iki. Kılık değiştir. Ha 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 ha. Ben de bulamadım. Hadi git git. Lazer, lazer değil. Allah! İtme beni dedim. Şimdi değil. Tekrar deneyeceğiz. Ne yapacağım? Koş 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 koş. Şuradan da gittiler. Hop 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 hop. Çabuk kılık değiştir. Anahtar yok. Anahtar, help me. Help me. Help me. Help me. Dur şöyle bir para vereyim, diğer şeye geç ya da geçmeyeyim ya, şurada kalın. Bunu bitireceğim. Git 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 git, hadi hadi hadi. Şu geçsin bir. Ee, ona o, oradan değil yol değil mi? Evet. Çok karıştırdım ben durumları.
Evet, şimdi hop. Ah gitti, çok iyi, çok iyi. Çok... Aa, burada yol yok. Buradan gidelim. Ee, buradan gidelim ben de. Dur dur, şu ışık gitsin. Sorun değil. Nerede nerede nerede? Kimse gelmedi. Sadece bu geldi. Git, basma üstüme. Şu gelmeden hemencik koşayım. Hadi ya, tekrar gel. Aa, bu geldi bu defa. Hadi kapat kapat, şöyle ileri, ileri saralım. Siz kiminle oynadığınızı bilmiyorsunuz. Oo. Yeşil ışık gitti değil mi? Evet, şöyle gidelim. Şimdi ne yapacağız? Hemen koşup anahtarı alacağız. Çabuk! Şurada duralım. Her şeye, her ihtimale karşı. Yok. Hadi gidin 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 gidin. Hadi çabuk çabuk. Gittiler mi? Gittiler. Ben hemen gidip hazinemi alayım. Nasıl bir azılı suçluysam. Geldi mi kimse ya? Yok, kimse gelmedi. Ee, gelmemiş. Of. Bir tek şu mavi ışık kaldı. Ama ben şimdi basmadım o mavi ışığı. Şu sarı ışığı da kapatayım ben. Aa. Of, çok iyi, çok iyi. Çabuk buradan çabuk gitmem gerek. Hepsi gitmişken çabuk gidip kılık değiştireyim. Of. Şimdi gitsin bu. Ben şuradan koşup gidip hemen kılık değiştireceğim. Yani bilim adamı olacağım. Çabuk. Ah, bu lazerleri de kapattığım iyi oldu. Şöyle gidelim. Oh, buldunuz mu? Bulamadınız mı? Şöyle koşsam. Yok. <laughs> Buraya kadar geldim ya. Para vereceğim ben. Şuradan devam edeyim. Yeter ya. Bu benim de hakkım. Para yok. Yok sana para diyor bana.
Şöyle evet. Diğer bölüme geçtik sonunda. Bakayım burada da kimse yok. Şunu ayağımı bas basmayayım ya. Burada kimse yok. Gel gel hadi hadi gel. Gelsene sen bir. Hadi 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 hadi. Sen bir gel. Oo. Hazine de burada. Ya ışınlanmasın. Evet ışınlanmadı. Dur. Şu anahtarı alırsam. Ya hayır. Çok iyi ya. Şöyle bakalım. Neredeler? Hala dolanıyorlar. Şimdi ben bir daha ışınlanıp bu defa hazineyi alıp kaçacağım. Alacağım kaçacağım. Hop. Şu ışığı bir yok edemedim ya. Şimdi bir, iki, üç. Çekil. Ya <laughs> olmadı bu. Evet arkadaşlar. Bugün ne kadar kaybettiğimizi gördünüz. Ee, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde e, bir dahaki bölümde görüşürüz. Arkadaşlar bu arada e, not şey e, bu arada e, bütün sağlık çalışanlarına çok teşekkürler. E, bu arada Ramazanınız kutlu olsun. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı, artı yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bay bay.